Oslo'dan hepinize merhabalar arkadaşlar. Oslo'ya geldik. Oslo Torp Havalimanı'na indik. Riga'dan biliyorsunuz Baltık ve İskandinav ülkelerini geziyorum. Şimdi Oslo Torp Havalimanı'na indik ama yani şehre çok uzak bir havalimanıymış. 1,5 saatten fazla sürdü ve çok pahalı. Ben Letonya'dan bileti 1000 liraya almıştım. Uçak biletini Ryanair. Biliyorsunuz çok ucuz. Oradan Oslo'ya gelmek de 1000 liradan fazla tuttu yani. Neredeyse o da 1000 lira tuttu. 2000 liraya gelmiş oldu. Neyse, şu an Oslo'dayız. Hava serin ama güneş var. Güneş olduğu için çok şanslıyız. Şimdi Oslo'da bir geldik, acıktık yani. Saat 3 oldu. Bir yemek yiyeceğiz, balık yiyeceğiz. Şimdi size o bir tane meşhur balık restoranı varmış. Oraya götüreyim. Bir tane balıkçıya gittik, buranın meşhurlarından. Ama dakika bir arkadaşlar, dikkatli olun siz de. Bir somon çorbası veya işte bir balık çorbası içmek istedik. Malum buranın meşhur veya fish and chips almak istedik. Kadın Allah'tan garson uyardı. Yani bunlarda alkol var dedi. Alkol kullanmıyorsanız bunlara dikkatli olun, hassasiyetiniz varsa. Şimdi bir başka bir balıkçıya gideceğiz. Onlar bakalım ne diyecek. Nasıl bir menüleri var göreceğiz. Böyle bir sürü çeşit çeşit restoranları var yani. Evet, bugünlük balık şeyi bulamadık. Yani şu an bavulumuz falan yanımızda, o yüzden taşımak zor. O yüzden bir dönerci bulduk. Yine bir döner aldık. 179 kron. Yani 700 lira civarında şu. Çok pahalı.
Evet arkadaşlar, Norveç, Oslo hakkında ilk izlenimim, yani burada gerçekten yaşanır. Dünyanın en yaşanabilir ülkelerinden biri olmasının hem olması hemen anlaşılıyor yani olduğu. Gerçekten çok güzel. İlk izlenimim güzel. Tabii size etrafı göstermeyi ve dilim döndüğünce anlatmaya devam edeceğim. Havası çok iyi, yani mis gibi tertemiz bir havası var. Zaten metropol olduğu hemen belli oluyor. Yani burada hayat var diyorsun. Bu şehrin merkezinde. İşte Riga, Tallinn o kadar, ya hiç Riga hiç değil. Tallinn yani bir nebze işte orta çağ şehri olduğu için. Helsinki zaten çok çok sessiz, çok canınız sıkılır yani. Benim sıkılır yani. Ama burası gerçekten yaşamak ve çalışmak için çok iyi izlenimini aldım ben. Aynen. Arkadaşlar parkların temizliğine, güzelliğine bakar mısınız? Yeni biçilmiş. Her yer böyle. Her yer çok nizami, tertemiz. Yani burası inanılmaz temiz bir şehir diyebilirim. Şunlar olmamış. Övdük övdük. Bunları biçsinler kardeşim. Oslo'ya yakışmadı. Şuradan iki insan zor geçiyor yani. Şunlar biçilmesi lazım.
İş yaşam dengesi çok iyi dedik ya, şimdi şehrin yine merkezine geldik. Saat şu anda 7-7.30 civarında. Tüm mağazalar neredeyse kapanmış. Yani herkes işi bitiriyor, sonra koşuya çıkıyor. Yani sporunu yapıyor, kendine vakit ayırıyor. Bu işte gelişmişliği, refahı, yani gelişmişliği gösteriyor. Refahı gösteriyor gerçekten. Spor yapan insanları görüyorsunuz. Keşke bizde de olsa ama nerede yapacaksın abi? Yani kaldırım mı var? Ondan sonra yani bisiklet yolu mu var? Bir tek işte İstanbul'da Bebek'tir veya işte bazı sahillerdir. Doğru düzgün adam akıllı hiçbir yer yok. Yani zaten spor yapacak halimiz kalmıyor. Akşama kadar çalış çalış, yani 8'e kadar 9'a kadar. Sonra geliyoruz zaten bayılıyoruz. Yani gerçekten burada refah seviyesinin çok iyi olduğunu her yere sirayet etmiş görüyorsunuz. Evet, şimdi Oslo'nun sahil bölgesine geldik. Oslo'nun göbeğinde. Şu arkamda görmüş olduğunuz bir sauna arkadaşlar. Finlandiya'da olduğu gibi aslında bunun merkezi Finlandiya. Burada da sauna kültürü var. Yani şu anda ben üzerimde şununla duruyorum. 16 derece falan. Yani Eylül ayındayız ama gerçekten hava çok serin. Burada yaz, kış hiç fark etmiyor. Norveçliler ve genel olarak İskandinavlar yani sauna sadece temizlik değil, bir beden zihin arınması gibi bir şey diyebilirim yani. Bak şimdi sauna yaptıktan sonra insanlar buz gibi denize atlıyor. Eminim çok soğuk yani bu ani sıcak soğuk değişimi vücudu çok canlandırıyormuş. Hatta öyle bir detay var ki bunlar kışın buzları kırarak giriyormuş. Yani düşün, şu anda burası böyleyse durulmayacak gibi yani neredeyse bayağı serin. Bunlar buzları kırarak içeri giriyor. Şimdi şöyle etrafı göstermeye çalışacağım. Yani çok da şey yapmamaya çalışıyorum. İnanılmaz. Fiyatını da sordum. 220 kron dedi. Yani 800, 900 lira falan yapıyor. Çerez fiyatına. Yani bir tane döner yedim. Yine aynı fiyat neredeyse tuttu. Yani buraya gerçekten bunu bir kültür haline getirmişler.
Evet, şimdi opera binasına geldik. Yine şehrin göbeğinde. Böyle üzerine çıkabiliyorsunuz. Çok ilginç yapmışlar. Şöyle tepesine çıktık. Manzara mükemmel. Buradan gün batımını, şehri çok güzel izleyebilirsiniz. Bir de size bir şey göstereceğim. Şu meşhur çığlık tablosu var ya. Onun orijinali işte şuradaki Munch nasıl okunuyor bilmiyorum. Munch Müzesi'ndeymiş. Bakalım yarın belki ona gidebiliriz. Buradan manzara harika. Fiyortları görüyorsunuz. İşte şuradan cruise gemileri kalkıyor. Yarın da gemimiz oradan kalkacak. Kopenhag videosunu, ayrıca cruise videosunu da izlemeyi unutmayın. Evet. Şimdi bir kütüphaneye geldim. Halk Kütüphanesi, opera binasının hemen yanında. Yani çok büyük, 4-5 katlı ve fiyortlara karşı oturup kitap okuyabiliyorsunuz. İnanılmaz bir yer ya. Hiç kimlik vesaire, bir giriş ücreti falan hiçbir şey yok. Gerçekten çok güzel. Geldiniz, buradan istediğiniz kitabı alın. Mario Balotelli'nin kitabı. Oku. İstediğin kitabı al, oku. Kimse ne yapıyorsun, İşte ne diyorsun, seni rahatsız eden hiçbir şey yok. Oldukça modern. Oturma alanları var, işte priz var, bilgisayar var. Burada sadece o da yok. Sinema, sinema salonu, 3D printer, oyun alanları falan, her şey çok modern bir yer. Burası gerçekten Norveç'in bilginin herkese açık olması gerektiğini simgeliyor diyebilirim. Bak burada prizler var. Gayet.
Evet arkadaşlar, bir markete girdim. Size market fiyatlarını da çekemedim ama şöyle kabaca bir aktarayım. Şöyle bir pizza aldık. Bayağı büyüğe benziyor. Büyük yani. Bir tane portakal suyu 1 litrelik. Mandalina çıkmış. Biraz sayılı yani. 6-7 tane mandalina aldık. Bunun dışında muz aldık. Burada da böyle abartı egzozlar var yani. Muz aldık, böyle 3 tane muz aldık. Bir tane meyveli yoğurt aldık. 2 tane çikolata aldık. Bunun dışında başka da bir şey yok. Bunlar 189 kron tuttu. Yani 770 lira civarında. Yani bunlar Türkiye'de ne kadar tutardı bilmiyorum ama siz yazın, aşağı yukarı yine böyle tutardı. Yani dünyanın refah seviyesi en yüksek ülkede alışveriş yapıyorsunuz. Bizim ülkedekilerle ilk ülkede şeyle alışveriş market fiyatlarıyla neredeyse aynı diyebilirim yani. Ama dışarısı farklı. Restoranlar tabii ki onun hakkını yemeyeceğim yani, orası pahalı. Evet, ikinci günümüzdeyiz. Geldik Vigeland Park'a. Buraya niye Vigeland demişler? Çünkü Gustav Vigeland'ın burada çok fazla eseri var. Buradaki tüm eserler, şu arkamda görmüş olduğunuz tüm eserler ve bu parktaki tüm eserler bu Gustav Vigeland tarafından yapılmış. Şimdi bunların en ünlülerinden birisinin önündeyiz. Şu monolit, tek sütun halindeki şey, heykel 20 yıl falan sürmüş yapımı yaklaşık ve ne kadardı? 120'den fazla figür varmış şu şeyin içerisinde. Ve bu etrafındaki şeyler de, heykeller de insanın yaşam döngüsü, yaşam evrelerini gösteriyor. İşte bir tane baba çocuklarıyla, bak şurada. Şu baba çocuklarıyla, işte anne çocuklarını sırtına almış. Burada ailecek beraberler. İşte mesela şurada anne herhalde kız kardeş çocuğu kaldırıyor falan böyle. Hep tamamen yaşamın içinden şeyler yapmış. Değişik eserler var.
Evet, şu arkamdaki böyle şelale gibi şey de yaşam yine döngüsünü temsil ediyormuş. İşte ağaçların altında oynayan kız, sonra 3 tane oluyor. İşte çocuklar artıyor. Farklı farklı işte hayat boyunca akan su da işte yaşamın devam ettiğini gösteriyormuş. Daha doğrusu kaseden böyle şey fışkıran su yani. Artan taşan su. Evet, böyle çok sayıda eser var. Hepsi de yaşamla ilgili, yaşamın döngüsüyle ilgili, insanla ilgili. Şöyle alabildiğine eser görebilirsiniz. Bu parkta görülmesi gereken yerlerden bir tanesiymiş Oslo'da. Şimdi bu fırına geldik. Bir kruvasan, bir double latte, bir de sandviç söyledik şöyle. Sandviç 400 lira civarında. Şu ikisi de 369 lira civarında, yaklaşık 860, 870 lira civarında tuttu arkadaşlar şunlar. Yani yediğim en pahalı kruvasan sandviç diyebilirim. Ama şu sadece sandviç ve kruvasan alsaydık 90 kron yani 200-300 lira civarında tutacaktı. Yani genelde Avrupa'da uygun ama burası çok pahalı. Evet, tekrar bir market alışverişi yaptık. Şöyle roka aldık. İşte kaju aldık. Başka 2 tane avokado aldık. Salatalık aldık. Bir de sanırım bir çikolata aldık. Toplam yaklaşık 900 lira civarında TL olarak tuttu. Şu anda Gemimize, kruz gemisine doğru gideceğiz. Onun için hazırlanıyoruz. Airbnb tuttuk burada çünkü çok pahalı bir ülke. Airbnb yaklaşık 3000 lira ödedik ama şehrin dışında böyle tabii ki ortak banyolu bir evin, yani ev sahibiyle paylaşıyoruz. Yatak odasını bize vermiş. 3000 lira civarında ki bu çok ucuzlardan bir tanesi. Burası çok pahalı. Dünyanın en pahalı ülkelerinden birisini geziyoruz arkadaşlar. Norveç, ama burası aynı zamanda dünyanın en mutlu ve en refah seviyesi en yüksek ülkelerinden, her yıl yayınlanan listeleri görüyorsunuzdur. İşte mutluluk endekslerinde, refah seviyesi endekslerinde en yüksek çıkan ülkelerden bir tanesi. Ne kadar kişi başına düşen milli gelir 90 bin dolar civarında arkadaşlar. Bizdeki gelir 16 bin dolar civarında, yani öyle kıyaslayın. Bugüne kadar gezdiğim 35 sanırım oldu. Ülke arasında en refah seviyesi en yüksek olan birincisi İsviçre'ydi sanırım. Sonra burası İsviçre'de 100 bin dolar civarında. Aylık maaşlar ne kadar peki? 56 bin kron, yani yaklaşık 56 bin 60 bin kron civarında. Yani 4700-5100 euro civarında yapıyor. Ortalama aylık maaşı var insanların. Peki bu refah seviyesini nasıl sağlamış, nasıl sağlıyor? Norveç petrol ve doğal gaz gelirlerini arkadaşlar Norveç Varlık Fonu'nda biriktiriyor ve devlet sağlık, eğitim, altyapıyı çok güçlü bir şekilde sübvanse ediyor. Şu dikkatimi çekti, insanlar doğayla iç içe yaşıyor. Hatta bu kültürün bir ismi var. Bu bir kültür yani burada. İsmi çok zor ama söylemeye çalışacağım. Friluftsliv kültürü. Yani doğayla iç içe yaşam kültürü deniyor buna. Yani işte sürekli bir doğa sporları, yürüme, koşma, işte her türlü bisiklet, aklınıza gelebilecek her şeyi. Yani dışarıda bir yaşam var bu Norveç'te. Size zaten olabildiğince dışarıdaki insanların nasıl spor yaptığını, koştuğunu, yani sadece şu anki havada değil, kışın soğukta bile nasıl yaptığını, yani o zaman da yapıyorlar.